Evet efendim, bugün neler yapacağım? Bugün patlıcan yemeği yapacağım. Evet. <clears throat> Ocağımı yaktım. Yağımı koydum. Bir miktar yağ koydum. Ocağın üstüne bıraktım. Şimdi doğradım. Yarım adet soğanım var. Evet. Şu an yarım adet soğanım var. Bunu biraz pişmesi gerekiyor. Evet. Yarım yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Evet. Beraber kavuracağım şimdi. Evet efendim. Şöyle beraber bir kavurayım. Büyük boy patatesim var. Onu da doğrayıp hazırladım. Büyük büyük boy patatesim var. Evet. Bunları beraber biraz pişireceğim. Şöyle birazcık pişireceğim beraber bunları. Evet. Doğrayıp hazırladım. iki adet domatesim var. Bunu da ilave ediyorum. Evet. Şimdi şöyle bir karıştırayım. üç adet patlıcanım var. Bu patlıcanları doğradım. Bir yirmi dakika tuzlu suda beklettim. Mutlaka tuzlu suda bekletin. Acısı gidiyor. Yoksa öbür türlü acı oluyor. Evet. Şunları da ilave ettim. Şimdi tuzumu da ilave edeceğim. Bunu pişirmeye bırakacağım. Karıştırmadan bunu birazcık pişirmeye bırakacağım. Evet, bir tatlı kaşığı tuz ilave edeyim. Evet. Biraz kırmızı biber ilave edeceğim.
Azıcık kırmızı biberim var. Onu da ilave edeyim. Evet. Şimdi bunu kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Biraz pişsin. Evet efendim. Bunu birazcık karıştırayım bari. Evet, bakın. Şöyle birazcık karıştırayım. Bunu çok hafif ateşte pişireceğim. Yüksek ateşte dibi tutar. Şöyle bir kısık ateş çok. Şu an su ilave etmeyeceğim. Kendi suyunda pişsin. Evet efendim. Biraz su ilave edeceğim. Şöyle hafif bir su ilave edin. Patatesleri pişsin diye. İçinde patates olduğu için. Evet. İlave edeyim su. Evet. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Şimdi yavaş yavaş pişsin. Evet efendim, yemeğim servise hazır. Evet. Patatesli patlıcan yemeği. Evet. Alayım ben. Evet. Yanına da güzel bir bulgur pilavı. Yeşil şimdi bulgur pilavı. Evet. Pilavı. Evet efendim. Yanına da yoğurt. Bugünkü yemeğim bu. Evet. Evet efendim. Afiyet olsun.
Evet efendim. Afiyet olsun. Yiyenlere afiyet olsun.